Merhabalar. Ben PYROCO. Bugün sizlerle beraber e, Nulls Brawl oynayacağız. Ama yanımda bir kişi daha var. İsmi progames. Merhaba de progames.
Merhabalar PYROCO.
Merhaba. İzleyicilere merhaba diyecektim.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz, sen nasılsın?
Biz de iyiyiz. Ee, bu arada arkadaşlar PYROCO kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Siz de progames kanalına abone olmayı unutmayın. Ben ee, şey neydi? Ben açıklamaya Pro Games'in kanalının linkini koyacağım. Açıklamadan abone olursunuz ona da. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı, benim de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve be, o hani beğeni tuşu var ya, ona da onu da kır, kırmayı unutmayın. Ve son olarak yorumlara video fikrinizi yazmayı unutmayın. Şimdi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz maça. Arkadaşlar dört tur atacağız bu arada. dört tur çift hesaplaşma oynayacağız. Evet öyle. Şimdi girelim. Hadi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bilgisayar acayip kasıyor şu anda. Bilgisayar yanıyor şu anda.
Benim fazla kasmıyor ama benim fazla kasmıyor, ses gidip geliyor.
Ha, benim arkada şey Discord açık, O B S o video çekme şeyi açık, BlueStacks açık, Nulls Brawl var. Çok kasıyor benim konuda.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Gerçekten PYROCO kanalı büyük emek var arkadaşlar.
Evet.
PYROCO kanalına abone olun kesinlikle.
Siz de Pro Games'e abone olun. O da yakında montaj yapmayı falan da öğrenecek. Kapak fotoğrafı falan yapmayı öğrenecek. Daha bilmiyor. Ben onu öğreteceğim bir gün.
Ama PYROCO sayesinde hatta on abone olduğumuzda video yayınlamıştım. Onu e, PYROCO kanalını büyük övgüye tuttum ama gerçekten büyük hakları var.
Hayır hayır hayır. Evet. Ama onların hepsi de Minutubers sayesinde. Minutubers bana çok şey montaj falan yapmayı öğrettiği için hepsi Minutubers sayesinde. Maalesef ki geberdik bu maç. Sıkıntı yok. Aga benim oyun öyle bir kasıyor ki senin şu an karakter havada gözüküyor bende.
Bende de şey ses gidip geliyor.
Ha. Arkadaşlar bu tur ben Nani ile oynayacağım. Kendime karakter listesi yaptım. Oyun çok kasıyor. Mouse nerede?
Ben ben de arkadaşlar Crow şeyiyle oynayacağım. Crow'la oynayacağım.
Evet. Ben Nani'yi alıyorum. Nani.
Hemen Nani nerede? Ha şurada. Ben hemen Nani'yi alayım. Şöyle retro Nani'yi. Şunu seçelim. Hemen eşyalarını falan ayarlayayım arkadaşlar ben Nani'nin. Arkadaşlar çok kasıyor gerçekten oyun ya. Böyle birisini Brawl Stars veya Nulls Brawl oynarken çok kasıyor.
Bu arada arkadaşlar böyle videonun gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirim gelmesini istiyorsanız zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir de içinizden gelen bir yorum yazarsanız çok mutlu oluruz.
Evet arkadaşlar. Pro Games haklı. Arkadaşlar bu arada Pro Games ve Pro Games'in ikizi var. Onun kana onun gerçek ismini söylemeyeceğim. Onun kanalının ismi ise Aslan Oyuncu. Hayır, yakışıklı kameraman. Ee, Pro Games ve yakışıklı kameraman ikizler arkadaşlar. O, o yakışıklı kameramanla da bir gün video gelecek. Temmuz'un içinde bir gün video atacağım onunla.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ayıp ayıp olmasın.
Ama güzel videolar.
Aynen güzel videolar atacağız. Şöyle. Arkadaşlar Temmuz ayında full Brawl Stars videosu çekeceğim. Hatta arkadaşlar gördüğünüz e, Minutübers'in yan kanalı bana meydan okudu. Dedi ki Temmuz'un içinde, yani Temmuz ayının içinde bir video elli bir videonu elli kişi izlerse bana on tane abone kazandıracak. on abone kazandırırsa ise bugün e, şu an otuz aboneyim. kırk abone olacağım ve çok iyi olacak o kırk abone. Bakalım inşallah elli izlenirim de çok kasıyor oyunum. Oyunun feci kasıyor. Karakter çok yavaş yürüyor benden.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada benim de söyle kanka.
sen söyle.
Ee, bu arada arkadaşlar e, bu her gün ya da bu bölümlerde gel e, şey bölümler gelecek. E, Red Bull bölümleri gelecek.
Evet. Ben de değil tabii ki de senin tek senin kanalda gelecek. Pro Games'in kanalında.
Sizin için telefonun sizin için telefonu bir sürü oyun yükledim ve telefon kasıyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Benim telefonda e, Brawl Stars'ı güncellemek için bir sürü uygulama sildim. Şu an telefonda sadece Squad Busters, e, bir dakika seni kurtarayım şuradan. Ha. Squad Busters, Roblox, Brawl Stars ve e, Nulls Brawl var. Başka hiçbir şey yok. E, var da uygulamalar var öyle Piscard falan filan var.
Aynen.
Onlardan şey yapıyorum, kabak fotoğrafı. Arkadaşlar bu videoyu akşama yetiştirmeye çalışacağım. Montaj falan filan uzun sürecek.
Arada arkadaşlar ben montaj yapmayı bilmediğim için montaj yapmayacağım.
Ama e, şey Py, e, PYROCO diyorum, YouTuber istiyorum. E, Pro Games. Sana şöyle bir teklifim var. Aa, kazandık bu arada. Senin yaptığın ve yakışıklı kameraman ve yani senin ve ikizinin yaptığı videoları ben montajlayabilirim.
Olur.
Ama her, her videomda değil, ara sıra benim boş olduğum zamanlar.
Olur.
Ama bak montajını bak montajını yapamam ama sen bana videodan bir tane görüntü atarsın, bir tane fotoğraf atarsın, kapak fotoğrafı yaparım ben sana.
Aynen, çok doğru. Tamam kanka.
Ee, arkadaşlar ben başka yayın oynayacağım.
Bu arada burada
Heh, söyle.
bu, bu arada bu, buradan da arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar e, bugün hani bu etkinliğin süresi dolmuş.
Aa, tekrar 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 tekrar. Nasıl ya? E daha dokuz dakika.
Allah Allah.
Bir dakika. Tamam bas. Heh, girdi.
Heh, oldu. Evet arkadaşlar, e, hani kutular bir Temmuz'da geri dönecek diyor ya Supercell.
on iki Temmuz, on iki Temmuz.
Arkadaşlar bugün on iki Temmuz'da gelecek arkadaşlar. Özellikle e, Brawl Stars videosu gelecek çünkü kutuların yedi yazması ondan başka güzel bir şey yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de
Sabırsız.
ben de kutular gelince video çekeceğim. Kutuların geldiği gün video çekemem ama kutular geldiğinde video çekeceğim yani. Böyle kutuları böyle kasacağım böyle orada kutulara, kutu açılımı videosu böyle kutuları sizin için biriktireceğim. Kutu açılımı videoları açacağım. Şöyle, şöyle. Yapamadım. Hayır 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 hayır.
Öldürüyor.
Hayır. Ah.
Aga be.
Bir şey olmaz.
Tekrar oynayalım mı yoksa dördüncü tura mı geçelim?
Dördüncü tura geçelim. Telefondan olsaydı tekrar oynayalım diyecektim de olmaz. Ben Melodi'yi alıyorum.
Ben de dördüncü turdaki karakterimi alıyorum.
Bir dakika. Bir de kayıtta mı? Heh, kayıtlı bir şey. Hemen Melodi'yi alayım. Hı, Melodi şurada. Tamam. Hemen ya, çok kasıyor. Hemen bitirmek istiyorum videoyu.
Kasması da sıkıntı yani savaş savaşın içinde kas, e, kasarsa arkadaşlar kaybederiz çok çabuk.
Aynen.
İlk defa böyle e, büyük, hızlı büyüyen bir kanalın karşısında video çekiyorum. Ve benim YouTube kanalımı aç, aç e, YouTube kanalı açmamı sağlayan ise PYROCO kanalı.
Evet. Benim de YouTube kanalımı
Onun sayesinde böyle bir YouTube kanalı var.
benim de YouTube kanalımı açmamı yani benim de YouTube kanalımı açma sayemde Minutubers kanalı. <laughs> Bu arkadaşlar bu videoda Minutubers yakışıklı kameraman Pro Games'ı zaten video çekiyoruz. Bu videonun açıklamasına Minutubers'in, yakışıklı kameramanın ve Pro Games'in videoda e, e, kanal linklerini açıklamaya koyacağım. Zaten arkadaşlar çok çabuk ilerledik biz. Ben PYROCO kanalını açmıştım. Ama aslında ben bu kanalı bir yıl önce açtım. Kameraman editleri atıyordum. Roblox videoları falan atıyordum. Daha sonra dedim ki bu video, bu kanal olmaz böyle dedim. Gittim ismini falan her şeyini değiştirdim. Tüm videoda sildim. Sıfırdan başladım. Öyle. Ben bir konuşma yapacağım sonra. Sıfırdan başladım. Dedim ki bu kanal böyle olmaz. Zaten benim o kameraman editlerinde on altı abonem vardı. Böyle olmaz dedim. Gittim. Çalıştım. Emeğimi harcadım. Videolarımı çektim. Montajımı falan her şeyimi yaptım. Ve otuz abone oldum. Evet. Buraya gelmiş söylemek istediğim bir şey var mı?
Benim de var.
Evet.
E, be- benim de arkadaşlar e, biraz yükselmemi istiyorum. Abone olun.
Aynen, abone olun Pro Games'e. Arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Kısa video oldu ama yapacak bir şey yok. Çünkü bilgisayarını acayip kasıyor. Arkada Google, yani Google açık, yani Chrome açık, O B S açık, daha sonra BlueStacks açık. BlueStacks zaten çok kastırıyor. O B S de öyle. Neyse arkadaşlar, o zaman bu bir, bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı, yorumlara video fikrinizi yazmayı unutmayın. Öbür iki videolarda görüşürüz. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. PYROCO.
Bye bye.